Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Abut. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız şükür olsun bizler çok iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Allah herkese iyilik, sağlık versin inşallah. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere ağız nasıl yapılır? Ağız sütünden nasıl bir tatlı elde edilir? Onu size göstermeye çalışacağım. İki türlü tatlı var arkadaşlar. Ağız sütünden yapılan. Bir çökelek şekilde kestirilerek, bir de muhallebi kıvamında yapılan çeşidi var. Ben çökelek kısmında olanı sevdiğim için biz Kastamonu'da öyle yapıyoruz. Sütü çökeltene kadar kaynatıp peynir gibi çökelek gibi olduğu zaman çıkartıp üstüne toz çekerek şeker ekleyerek yiyoruz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de muhallebi kıvamında tam çökmeden karıştırarak koyu bir kıvam alınca o şekilde onu da yapıyoruz. O da ayrı bir lezzet olacak. Ben şimdi sizlere iki şekilde de aynısını yapmaya çalışacağım size arkadaşlar. İki tarif birden. Ağız sütü nedir? Ağız sütü ineklerin yeni buzağladığı zaman ilk çıkan süte ağız sütü denir. Bu süt ineklerin yavrusuna çok yararlı, bağışıklık sistemi kazandırdığı için çok faydalı bir besindir arkadaşlar. Bunu bilenler bilir. İnsanlar nasıl insanoğlu anne sütü emiyor ya bebekler, ağız derler ona ilk emdikleri sütlere. Aynı şekilde hayvan dostlarımız da bu şekilde ilk 3 gün gelen ağız sütünü içtiği zaman onlar da bağışıklık kazanır. Daha sağlıklı bir şekilde büyümene Rabbimiz nasip eder. Evet arkadaşlar, şimdi uzun lafın kısası ben şimdi işleme geçiyorum. Evet arkadaşlar, kameramız çalışmaya başladı. Şimdi ilk önce bir tenceremize ağız sütümüzü boşaltıyoruz arkadaşlar. Bu tenceremize de çökelek şeklinde pişireceğiz çökertene kadar. Birazını da buna ekliyorum. Yeterli. Kalanı da buna. Şimdi arkadaşlar bu muhallebi şeklinde yapacağımızı krem karamel gibi olacak olana normal şöyle 2 bardak da süt ekleyeceğim. Şöyle bir bardak daha katıyorum. 3 bardak buna da süt ekliyorum arkadaşlar. Bu çift sütlü karışımlı olacak.
Şimdi bu kalan süt biraz yağ olmasın diye bu tencereme alıyorum. Bunu da tekrar çökelek şeklinde pişireceğim. Bu kalan da böyle. Eşit pay edeyim arkadaşlar. Bayağı da çok bereketli oldu. Bakalım hangisini daha çok seveceksiniz siz yapıp denerseniz inşallah. Şimdi kamerayı bir daha kontrol edeyim de. Evet, çalışıyor. Şimdi sütlerimizin altını yakıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, sütlerimiz kaynamaya başladı. Bunu da yapıyorum. Arkadaşlar başka yerde bu tarifi bulamazsınız. İlk defa benim kanalımda göreceksiniz inşallah. İki tarif birden. İki ağız sütüyle tatlı şekli nasıl yapılır? Siz tatlı deyin. Biz de buna ne ad verelim? Siz de beraber koyalım arkadaşlar isterseniz. Biz ağız sütü diyoruz. Hem çökelek şeklinde hem de krem karamel gibi muhallebi şeklinde sizler için yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu ağız sütünün her zaman bulunan bir süt değil biliyorsunuz. Tanıdığınız dostunuz, eşiniz varsa ineği hayvan olanlar yeni doğum yapmış hayvanlardan ancak bunu elde edebilirsiniz. O da günümüzde çok zor. Biz tanıdığımız yöresel gıdalar var. Onlardan buldum aldım. Bugün baktım gördüm gelmiş. Onlardan aldım. Şimdi iki türlü de yapacağım. Senin ben sabah bir saat önce bir kilo kadar yaptım, denedim, yaptım. Güzel oldu. Bir göstereyim size onu da. Bakın arkadaşlar, ilk yaptığım bu. Benim dediğim çökelek şeklinde olan ağız sütü tatlımız. Görüyorsunuz. Bu işte toz şeker serpeleyebilirsiniz. Veya pişerken üstüne istediğiniz şekilde bir su bardağı toz şeker de ekleyip karıştırıp pişirebilirsiniz. Kıvamını göstereyim size. Aynı böyle çökelek gibi, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, çökelek gibi. Buna ben bir su bardağı gibi şeker koydum buna. Harika bir tat. Buna da kaynamaya yakın yine bir 2-3 kaşık şeker atacağım içine. Yani çok lezzetli, bağışıklık güçlendirmesine yararlı bir sütümüz arkadaşlar. Yavaş yavaş ben bunları kaynatayım. Sizlere sıkmamak adına kaynadıktan sonraki işlemleri hep beraber görelim arkadaşlar.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, süt katmadım. Hemen bak çökmeye başladı. Bu çökelek gibi olan ağız tarifimiz arkadaşlar. Şöyle bakın, görüyorsunuz peynirleşmeye başladı. Bunun üstüne şeker döküp biz yiyoruz soğuttuktan sonra. Görüyorsunuz. Şöyle yakından görebiliyor musunuz bilmiyorum da şöyle. Bakın bu çökmeye başladı. Bunda süt yok. Sadece ana sütü. Görüyorsunuz. Devam başına alıp karıştıracaksınız arkadaşlar bunu. Bir de mani olacaksınız. Dön dön dön. Döndüremezsem seni atarım Ares kediye. Ares kedi yer seni diye mani söyleyeceksiniz arkadaşlar ki ağız tatlımız güzel olsun. Eskiden böyle maniler söylermiş. Ben de bu şekilde bir mani okumak istedim. Dön dön döndüremezsem seni atarım Ares'e. Ares yesin seni. Evet. Bu çökmeye başladı. Bu krem kremalı gibi oldu. Süt gibi oran süt katmıştık biliyorsunuz. 3 su bardağı süt. Yaklaşık herhalde 2,5 kadar kilo kadar var bu. 3 kilo kadar. Buna 3 bardak normal süt kattık. Dışarıdan inek sütü bulma imkanı varsa ondan da katıp yapabilirsiniz. Ben pastörize süt kullandım arkadaşlar. Evde pastörize süt olduğu için. Sütçü gelseydi alsaydım normal inek sütünden. Onu da o şekilde yapardım. Bu da bak koyulaşmaya başladı. Bu bir sütlaç gibi, bir krem karamel gibi olduğu kıvamda bırakacağız arkadaşlar. Bunun gibi çöktürmeyeceğiz. Bu ayrı bir tat, ayrı bir tarif. Bunu çökerteceğiz arkadaşlar. Çökelek peynir gibi görüyorsunuz. Bakın çökmeye başladı zaten. Sık sık karıştırıyoruz ki dibi tutmasın arkadaşlar. Evet. Çok dikkatli olmak lazım. Hele bu krem krema gibi yapacağımı süreyi kaçırmamak lazım ki çökmesin. Bir krem karamel gibi, bir sütlaç gibi, bir muhallebi gibi kıvamında olacak bu arkadaşlar. İsteyen buna vanilya da katabilir, şeker de katabilir. Bizimkiler şeker istemedi. Sonra da ekleyecekler isterlerse. Ama bu pişirirken bir çay bardağı, arzuya göre bir su bardağı şeker ve vanilya ekleyebilirsin arkadaşlar. O da daha güzel bir tat verecek kanısındayım. İnşallah siz de yapıp denersiniz arkadaşlar. Evet, bu bayağı çökmeye başladı. Daha yeteri kadar çökmedi. İyice çökerteceğim bunu arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Çökelek gibi. Buna da diyelim dön dön dön. Döndüremezsem seni atarım Ares'e. Ares yer seni. Manimizi okuduk buna da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonuçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ağız sütümüz pişti. Bakın görün. Bu çökelek gibi bizim Kastamonu yöresine ait. Bunu bu şekilde üstüne toz şeker koyup yiyeceğiz. Şimdi şöyle kaselerimi alayım. Sütle beraber. Evet arkadaşlar, bu ayrı bir tarifim. Çökelek gibi olan ağız tarifim. Bu da krem karamel şeklindeki olan tarifim. Bu da böyle fazla çökertmeden sütle yaptığımız. İçine nişasta falan hiçbir şey katmadık. Vanilya katmadık. Sevenler nişasta, vanilya da katabilir. Bu muhallebi gibi, sütlaç gibi başka bir tarif arkadaşlar. Bunun üstüne eşim diyor ki biz böyle yapardık köyde, Afyon yöresinde. Üstüne onlar toz şeker serpip yiyorlarmış. Biz bunu bilmiyoruz. Bunu da eşimin istediğine göre yaptım. Soğuyunca tabi muhallebi kıvamında olacak. Şimdi şöyle kameramı çevireyim arkadaşlar. Kamerayı şöyle çevirip tekrar size yakından göstereyim. Bakın. Bu peynir çökeleği gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu böyle yenecek. Toz şekerli üstüne kaseye alıp da bu ayrı bir lezzet. Bu da sütlaç gibi ayrı değişik bir lezzet. Bu da Afyon yöresine ait eşimin dediği şeyden. Şimdi kaselerimizi doldurduk arkadaşlar. Şu şekilde. Bu ayrı bir tarif. Bu ayrı bir tarif. Şimdi soğuduktan sonra üstüne şeker koyup yiyebiliriz. Şimdi ben sabah bir tane yapmıştım. Bunu bayağı soğuttum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Soğuyunca bu şekilde alacak. Çökelek şeklinde olduğunu dedim. Bunu ben şekerle pişirdim arkadaşlar. 2-3 kaşık yemek kaşığı şeker atıp pişirdim. Ha, biz bunu pişirdikten sonra bu şekilde bunu şekersiz pişirdim. Bunu aynı şekilde tabağa aldığımız zaman bu şekilde. Bu şekilde. Üstüne toz şeker ekleyip o şekilde de yiyebiliriz. Şimdi sizler için bir kaşık alayım ağız tatlımı. Bismillahirrahmanirrahim.
Hani bunun lezzetini bilenler bilir arkadaşlar. Ben küçüklüğümden beri 18 yaşına kadar her türlü hayvan beslediğim için inek dahil olsun, keçi, koyun, ördek, kaz, tavuk. Bir köy çocuğu gibi büyüdüm İstanbul'da. İstanbul doğma büyümeyim ama bir köy yaşantısı gibi büyüdüğüm için bu tür şeyleri ben iyi biliyorum arkadaşlar. Peynir yapmayı, yoğurt yapmayı, işte çökelek yapmayı, avuz yapmayı. Belki bu ağızı 40 sene geçtikten beri ben yememiştim arkadaşlar. Denk geldi. Tanıdıklarımdan avuz sütü gelmiş. Söyledim. Sipariş verdim. Geldi, aldım, yaptım. 40 sene sonra annemin yaptığı gibi unutmamışım. Yaptım ve becerdim. Ellerime sağlık. Şimdiden yapıp deneyecekler afiyetler olsun arkadaşlar. Bir bağışıklık sistemi çok güçlü, yararlı. Anne sütü gibi faydalı bir ağız sütü tarifimiz arkadaşlar bu. Artık arkadaşlar videomu sona verirken hoşça kalın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Arkadaşlara abone olmayı, şu like işaretini mutlaka atmayı unutmayın arkadaşlar. Butona basın. Hani yorumlarda yapmak bir şey fark etmiyor, sayı artmıyor. Yukarıdaki böyle işaret var ya, ona dokunun, basın, sayımız artsın. Bize bir yararınız faydası olur arkadaşlar. Az çok demeden de reklamlarımızı izlerseniz bize katkıda bulunsun arkadaşlar. Şimdiden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Sağ olun, var olun. Ellerinize sağlık. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.